Hadi gel bakalım Asel Hanım. Bir dakika mı? Muhammed nasıl alıştılar? Buradan kayıyorlar. Hadi son bir kere daha kayıyoruz, çıkıyoruz sonra. Hadi Yusuf, Yusuf.
Sonra da top havuzu.
Ne oldu Yusuf? Ne oldu?
Ben bir
Hadi gel. Kardeşin geçsin önce, dur bekle.
Evet, ben kayacaktım, ben
Tamam hadi bir daha bir kere daha kayın, gidiyoruz sonra. Hadi bitmiş hadi. Hadi kay bakayım ben seni, kayabiliyor musun? Bakayım hadi, göreceğim seni. Lütfen. Hadi. Tamam geliyoruz. Tamam geliyoruz. Yusuf. <laughs>